Arkadaşlar merhabalar, şu anda iki bin beş yüz elli sekiz kupadayım. Bugün de başka bir golem destesi denemek istedim. O da bu golem iskelet ejderli deste. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu sezon için konuşuyorum. Süt adam destesi biraz sıkıntı çekiyor. Yani logbait desteleri, X A desteleri, binici fişekçi desteleri çok fazla olduğu için Süt adam destesi biraz bu sezon için sıkıntı çektiğini söyleyebilirim. O yüzden bu sezonluk böyle alternatif golem destelerine bakıyorum. Golem top arabasıyla oynamıştım. Bir de bu desteğiyle oynamak istedim açıkçası. Vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Evet, şu anda arkadaşlar ya ilk bindeyiz ya da ilk bine çok yakınız. Zaten daha sezonun ortalarında olduğum için şu an biraz <laughs> deneme yanılma yapıyorum. Ee, öbür hafta pazartesi zaten sezonun son haftası olacak. Yani daha zamanımız var bir beş gün daha deste denemek adına. Arkadaşlar bu arada bir beğeni atarsanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden beğeni atan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Kesin muhafız oynuyor ya. Bu Araplar çok muhafız oynuyor ya. Neden bilmiyorum. Hepsi anlaşmış muhafız oynuyor. Bakın korumalar bu arada hala muhafız olabilir. Yani genelde tazı falan diye düşünürüz ama korumalarla muhafız destesi oynanıyor. Hadi bakalım. Ama galiba bu tazı. Şöyle on olduğunda toplayıcıyı dikeceğim. Yani bir de ben, e, genel olarak arkadaşlar böyle iskelet ejder'e karşı biraz ön ya-, yargılıydım açıkçası ama, e, videodan önce de biraz oynadığımda aslında sanki bir tık haksızlık ediyor muyum diye düşünmedim de değil. Yani çünkü şöyle de bir durum var. Evet, alev topuna gidiyorlar ama yavru ejderin iki katı vuruyorlar. Ve bazen gerçekten kulübelere çok güzel, e, katkı sağlayabiliyorlar. Mesela orada şimdi yavru ejder olsaydı arkadaşlar ben kesinlikle orada bir şey atmam gerekirdi. Yani cehennem ejderini aldılar ya orada. Gerçekten mükemmel bir olay bu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Eyvah, bu iyi olmadı işte. Orada toplayıcımız olduğu için arkadaşlar birazcık hasar yiyeceğiz. Yani bir kere bir tane vurdurun tamam. Yani aslında çok istediğim olmadı ama yani çok kötü de oldu demem. Şöyle şifacı falan atalım. Bir elimiz dönsün. Oduncuyu bile atabilirim hatta. Durun bakalım arkadan iskelet ejder mi? Şöyle oduncuyu da attım arkadaşlar. Yani alev topu falan sallarsa aslında bizim için fena olmaz. Yani burada, e, toplayıcı dikebilirim aslında. Şöyle bir toplayıcı dikelim hemen. Zaten rakibinde böyle yani iksiri vardır tabii ama böyle çok aşırı aşırı olduğunu sanmam. Evet, toksiklik yapıyor aklınca.
Arkadaşlar ben burada sağdan çıkacağım hata. Ben e, tazının tazı destelerinde tazının tersinden gitmeyi seviyorum. Yani öyle bir huyum vardır. Tazının tersinden gitmek gibi. Aman internet gitmesin de. Onlar kilitlendiği anda buradan atalım arkadaşlar. Oo, üç taca geliyorum diyorsun. Hadi bakalım. Şöyle bir arkadaşlar varil atalım. Ondan sonra elektroya atacağım. Zaten şu anda yani biz savunursak üçler miyiz? Üçleriz herhalde ya. Abi, tamam güzel. Alev topunu da attı. Hemen arkadaşlar şöyle bir şifacı da atalım. Kasırga falan da atarız. Oduncumuz da vuracak. Tam böyle vuracakları anda şöyle geriye doğru bir kasırga yapıştıralım ve galibiyetimizi aldık. Ya Herro ya Merro'lara gelmeyin diye söylüyorum bakın. Ya Herro ya Merro'ları kazanırım genel olarak. Ya Herro ya Merro ne oluyor? Şu oluyor aslında. İki tarafta üç taca gidiyor. Kim daha hızlı üç taç alırsa o kazanacak. Hani adam da üç taç alırdı bu arada. Hani e, ama biz daha önce üç taç aldık. Yani olay bu. O yüzden ya Herro ya Merro'lara gelmeyin. Her zaman söylüyorum. Ya Herro ya Merro'ları kaybetmiyorum. Hatta canlı yayında arkadaşlar Dominik'e karşı oynamıştım. Dominik'i biliyorsunuzdur. Dünyanın en iyi tazıcısı. Ona karşı da böyle bir pozisyon olmuştu. Ve üç yüz can kalmıştı benim ana kulem. Kazanmıştım. Onu üçlemiştim. O beni üçleyecekti. <laughs> Ben onu üçledim. Yani böyle Ya Herro ya Merro'lar güzel oluyor. Özellikle benim destemle çok fazla Ya Herro, ya Herro ya Merro görebilirsiniz. Şimdi ee, tamam güzel, bunu atman iyi oldu. Şöyle varili bir elimizden çıkaralım. Elimizde de bir hava kartımız olsun. Şimdi hançer düşesi oynuyor ve goblin çetesi var. Aklıma bir deste geliyor. Evet, o deste. Prens Mega Şövalye destesi oynuyor arkadaşlar. Kraliçeli. Var ya, ben o elektroya atmasam önüne şeyde basabilirdim Mega Şövalye. Çok seviyorlar böyle mesela. Arkadan prens atıyorlar arkadaşlar. Sonra Mega Şövalye basıyorlar. Bu hamleyi yapmayı çok seviyorlar. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi şifacı atmayacağım. Aa, özellik basmadı. Tamam, vursun artık, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar neden şifacı atmadım? Çünkü adam yerden çok güçlü. O yüzden bana böyle bir yer kartı lazım. Mesela burada şunu atayım. Tamam, aynen. Bunu bekliyordum zaten. Şimdi burada hemen bir barbar varili. Toplayıcımızı diktik. Şimdi arkadaşlar olabildiğince son bir dakikaya kadar sağlam girmeye çalışacağız. Yani aslında olay bu. Çetesini harcaması... Arkadaşlar bu arada ona bir şey atmak zorunda. O çok vurur bu arada. Çok vurur o. Hocam çok vurur o, çok vurur. Tamam bir tane... Aa! Yanlış yaptım.
Ya şu an kendime çok kızgınım ya. Gerçekten çok kızgınım kendime. Yani o o hamle gerçekten, o kasırga hamlesi bana yakışmadı. Son zamanlarda değişik bir şekilde hep kasırgayı böyle ıskalıyorum. Neden bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar rakip eğer ki bu golem attı ben üç taca gideyim derse elektro ejderimiz zaten var. Ki zaten bu oyuncular bunu yapmayı çok seviyorlar. Yani bu mega şövalyeciler. Ben böyle üç taca gideyim. Mesela önüne mega şövalye atarsa şaşırmayın. Atmadı. Arkadaşlar şöyle yapacağım. O vurduktan sonra buradan oduncuyla savunabiliriz. Zaten hasar anlamında mükemmel bir kart oduncu biliyorsunuz. Şöyle ikisini birden eritelim. E, Barbar varilini kesinlikle elimde tutuyorum. Çünkü Goblin çetesiyle falan bizi bayağı zorlayabiliyorlar. Güzel bu arada, onu da alırız orada. Şifacıyı da şöyle atalım. O bir dakika, çok güzel. Çeteyi de attı. Oduncuya bakar mısınız? Çok güzel indirmedi mi? Tamam. Şey vursun. Hop, onda bir problem yok. üç tacı alıyoruz biz şu anda. Ama kendime kızgınım. Yani orada o kasırga hamlesi bana yakışmadı. Normalde duvar yıkıcıları eğer ki hani hiçbir şey atılmamışsa zaten e, ana kuleye çekebiliyorsunuz ve ana kuleyi açabiliyorsunuz. Yani ben orada biraz hata yaptım. Güzel. Yine arkadaşlar bu e, Mega Şövalye destelerine karşı Mega Şövalyeciler böyle ben golem attığımda üç taca gitmeyi falan severler. E, çünkü şöyle bir durum var. Mega Şövalye bizi savunamaz. Yani e, zaten çok fazla bir hasarı yok. Tank ama çok hasarı yok. Ondan dolayı arkadaşlar ben bu adamı yenemem. Yani daha doğrusu savunamam. Ya üç taç atarım ya kaybederim mantığında her şeyi üç taca basarlar. O yüzden hep üç taca dikkat ederim yani. Bir gözüm Mega Şövalye destelerine karşı oynarken üç taçtadır. Evet şimdi ya iki nokta altı ya da binici fişekçidir herhalde. Bilmiyorum. Viper da olabilir. Her şey olabilir. Ama bekliyor yani şimdi Valkyrie, evet. Sanki Viper destesi gibi duruyor şu anda. Viper deck. Viper destesi biraz üzer bize. Evet, Viper destesiymiş. Viper destesine karşı yani bu deste zorlanır. Zorlanır aynen. Zorluk yaşar. Şimdi orada binici gelecek mi? Toplayıcı dikeceğim arkadaşlar. Bir varil atacağım sadece. Şimdi şöyle bir durum var. Adam orada altı iksir harcadı. Ben bunu arkadaşlar sadece iki iksirle savundum. Şu an sadece dört iksirlik bir avantajım var. Toplayıcı diktim. Bana bir iksir verdi. Şu an adam benden yaklaşık bir iksir önde. Golemi atalım.
Şimdi burada kesinlikle bunu savunacağım. Ancak savunurken oduncu atıyorum arkadaşlar. Bunun bir sebebi var. E, şifacı özellikle iyileştirme özelliği olduğu için ve cellatta çok sıkıntı yaşadığımız için golem arkasında iyileştirmesi bizim için çok iyi olur. Bakın rakip ana kulesini açmadı. Çünkü arkadaşlar cellat kasırga yapacak. Şimdi ben şifacıya atıyorum ancak cellatı bayağı arkadan kullandı ya. Orada o cellata ulaşamayız. Yani golem vuracak ama cellata ulaşamayacağız. O cellat toplayıcımızı dikelim. Hadi golem patla orada. Yani. Meh. Elektroyu buradan atıyorum arkadaşlar. Sonrasında geriye mi çekeceksin? Oo, sadece onu attı. Bu arada neden bir internet gider gibi oluyor ya? Allah Allah. Aman cellat vurdu. Ya adamın roketi var. İnternet gitmesin yani. Bu ne böyle? Arkadaşlar adamın roketi var. Ne oluyor? Abi inanılmaz ya. Şuna bak. İnanılır gibi değil. <laughs> Abi inanılmaz. Bu ne böyle? İnternete bak ya. Abi de mobil veriyi açtım yani. Normal kendi internetime güvenmeyeceğimi bildiğim için. Şuna bak. Şimdi o binici bir tane vursa kaybediyoruz şu an. İnanılır gibi değil ya. Alabilirdim ha bunu, biliyor musunuz? Vallahi alabilirdim. Durun bakalım. <laughs> Abi çıldıracağım ya. Bu ne böyle? Aa, aldık mı? Toplayıcı nasıl aldım ben de bilmiyorum. Toplayıcı. <laughs> Bu ne böyle? İskelet ejderi atalım. Biraz önce arkadaşlar yani herhalde en büyük başarımı kazandım. Bu maçı nasıl aldım bilmiyorum. Aldım değil mi? Bir sıkıntı yok. İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil yani. Tarihin en değişik galibiyetini aldım. Buradan internet sağlayıcılarına sesleniyorum. Yapacağınız işe başlayayım. Bu ne kardeşim böyle ya? bin dokuz yüz doksanda bulundu bu internet. otuz sene oldu hala internet sıkıntısı çekiyoruz. Düzgün yapın yapacaksanız işinizi de. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk arkadaşlar. The Wizard geldi. Yani önceki maç neydi öyle ya? Kusura bakmayın eğer ki böyle kötü bir maç sunmuş olabilirim sizlere. Ancak kusura bakmayın. Umarım şu an yaşanmaz. Yani bazen oluyor arkadaşlar işte. Bu ülkede böyle problemler yaşayabiliyoruz. Yani bir de mobil veriyi açtım. Hani normal ev internetinde maalesef oluyor diye mobil veriyi açtım. Onda da yaşıyoruz. Evet, yine aynı şey oluyor galiba.
Ya sabır. İskelet ejderler. Ah be. Evet, rakibimiz galiba arkadaşlar bu mini Pekka'lı bir deste vardı. Onu oynuyor olabilir. Evet, o desteği oynuyormuş. Şöyle arkadaşlar yalnız buradan bir e, şöyle şifacıyı dağıtacağım. O mini Pekka beyefendi yoksa kulemizi deşer derken zaten deşecek. Dondurma attı bir de rakibimiz. Çok sağlam hasar yedik yalnız. Evet, şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Toplayıcı dikebiliriz. Yalnız önceki maçı nasıl aldık biz ya? Şöyle toplayıcıyı dikelim arkadaşlar. Binici atarsa ana kuleye çekeriz. Şöyle yapalım. Tarihin en iğrenç hamlesi bu köprüden prenses hamlesi. Çok ciddi söylüyorum. Yani aşırı toksik gerçekten. Clash Royale'deki en toksik hamlelerden birisidir. Artık elit barbar öfkeyi hepimiz durdurabiliyoruz. Yani o hamleler bizi zorlamıyor. Şimdi açık konuşalım ama bu köprüden prenses, köprüden dart, evrimli fişekçiler falan. Ya bunlar daha da toksik bir hamleler bence. Katılırsınız, katılmazsınız. Tamam. Oraya vursun. Oduncu yaşasan çok güzel olur biliyor musun? Bravo lan. Yaşaman süper oldu bu arada. Buzruğu alıyor mu orayı? Almıyor. Bakın orayı almaması beni çok mutlu ediyor. Neden biliyor musunuz? Bir iksirse bir iksir. Oraya iksir harcayacak bu adam. Yalnız bu adamda roket varsa zaten terk edelim oyunu. İkidir roket geliyor olacak. Yeter. Oduncu nereye gidiyorsun? Bak biraz önce aferin dedik. Şimdi ne yapıyorsun ya? Güzel. Oduncu orada öldüğünde vur şifacım. Şöyle bir kasırgayla çekelim. Vur şifacım. Aa, iki tane kaldı bir anda. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Hadi artık. Lan vursana bir tane ya. Lan son anda kaybettik yine. Lan ne bahtsız adamız ya. Bilmiyorum, aslında alabilirdim gibi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yine arkadaşlar her zamanki gibi dörtte üç yaptık. Yani artık bu dörtte üç skoruna alıştım ya. Videolarımda sürekli dörtte üç. Yani o önceki maçı nasıl kazandım hiç bilmiyorum. İnternet problemi biraz oldu. Lag durumu oldu. Kusura bakmayın. Ee, ancak bu da <laughs> Clash Royale'in bir gerçeği. Yani bu desteği beğendim. Oynayabilirim bu arada. Yani e, böyle çok kötü gelmedi bana. İskelet ejderler sanki tercih edilebilir. Çünkü bu sezon arkadaşlar hani yıldırım kullanılıyor da böyle abartılı kullanılmıyor. Zehire karşı şifacımızla bir şeyler yapabiliriz. Alev topu biraz belki bizi zorlayabilir ama şöyle de oluyor. Mesela bu destede arkadaşlar ben iskelet ejder atıyorum ve rakipler iskelet ejdere alev topu atmaya çok istekli oluyor. Ve bu anlamda toplayıcı dikebiliyoruz. Hani iskelet ejderimize alev topu geldi. Zaten dört iksire dört iksir toplayıcı dikmek için bize fırsat oluyor.
Yine X-Ay'ine karşı ve e, havana karşı mesela direkt attığınız zaman iskelet ejderler güzel iş yapıyor. Yani kullanılabilir. Bu sezon çünkü havan ve X-A'yı da yine çok görüyoruz. Bu sezonluk belki bu desteği deneyebilirim. Zaten Süt Adam destesinden arkadaşlar farkı iki kart yani Barbar Varil ile İskelet Ejderler sadece. Onun dışındaki kalan altı kart aynı. Yani benim destemden o kadar da bir farkı yok yani. Büyük çoğunluğu aynı. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.